Merhaba arkadaşlar. Bugün yapacağım anlatımda Red Hat üzerinde LVM kullanımını göstermeye çalışacağım. LVM kısaca birçok Linux dağıtımında varsayılan olarak kullanılan volüm çözümü olarak düşünebilirsiniz. Kısaca mevcut fiziksel disklerinizi kullanarak bir volüm grubu oluşturuyoruz. Daha sonra bu volüm grubu üzerinden farklı volüm tanımları gerçekleştiriyoruz ve bunları formatlayarak farklı mount pointler üzerinde sisteme bağlıyoruz arkadaşlar. En özet haliyle. Şimdi test sistemime geçiş sağlıyorum. Burada kullandığım sistem üzerindeki diskleri göstereyim öncelikle size. Burada ben testlerimi oluşturduğum 5 GB'lık sanal disk üzerinde gerçekleştireceğim. Parted aracını kullanarak ilgili disk üzerindeki partitionları görüntüleyebilirsiniz. Şu an sadece 512 MB büyüklüğünde bir partition kullanılmış. Bunu swap olarak bağlamışım daha önce sisteme. Yeni bir partition tanımı gerçekleştirelim. Bunun için burada make partition komutunu kullanıyoruz. Partition'a bir isim verelim. Bunun için data store olsun. Partition ismimiz olsun. Başlangıç olarak en son tanımlı olan partition'ın bitiş kısmını yazmanız gerekiyor. Burada varsayılan olarak kullanacağınız birim megabyte. O yüzden direkt bu şekilde kullanabilirsiniz. Ya da bu şekilde yazmanız gerekiyordu. 1 GB büyüklüğe sahip bir alan olsun. 1024 seçiyorum bunun için. Özür dilerim. Alanın büyüklüğü 512 MB olacak. Başlangıç ve bitiş aralığını belirttiğim için bu iki aralık arasındaki büyüklük ve cancel diyelim. Bunu tekrar oluşturalım. Alanımızın 1 GB büyüklüğünde olmasını istiyoruz. Tekrar oluşturalım. Partition diyorum. Data store. Başlangıç olarak 512, bitiş olarak da 1536.
Evet, şu an 1 GB büyüklüğünde bir partition oluşturmuş olduk. Şimdi bu alanı LVM ile beraber kullanmak istiyoruz. Bu iş için aslında kullandığımız 3 obje vardı hatırlayacak olursanız. Öncelikle bir physical partition. Bunun için kullandığınız araçlar PV ile başlar. PV yazıp tab'e bastığınız zaman burada görebiliyorsunuz. Örneğin PVS dediğiniz zaman LVM üzerinde kullanabileceğiniz fiziksel partitionları görürsünüz. Bunun dışında volüm grupları VGS komutuyla görüntüleyebiliyorsunuz. Unutmayın, biz fiziksel volümlerden birazdan volüm gruplarını oluşturacağız ve son olarak volüm grupları üzerinden volümümüzü tanımlayacağız. Bunun için ise LV ile başlayan araçları kullanıyoruz. Yine LV yazıp tab'a bastığınızda görüntüleyebiliyorsunuz. LV istediğimizde şu an sistemde kullanılan bazı volüm grupları var. Bunlar direkt Red Hat'i kurduğumda tanımlanan volümler. Öncelikle oluşturduğum partition'ı 2 numaralı partition idi. SDB diskinde. LVM tarafından kullanılması sağlayabilmek amacıyla bunu çalıştırıyoruz. PV create. Sonrasında artık PVS dediğim zaman bunu burada kullanılabilir durumda görebiliyorum. Bir adet volüm grubu yaratacağım. Volüm grubuna bir isim vermeniz gerekiyor. Genellikle VG ile bu şekilde alt çizgiyle başlıyor ama şu an böyle bir şey gerek görmedim. Direkt data store diyeceğim isim olarak ve bunun için SDB2 partition'ımı kullansın. SDB diskin üzerindeki 2 numaralı partition'ı VGS dediğim zaman artık data store partition'ımı görüyorum. Ve burada 100 MB büyüklüğünde bir volüm oluşturmak istiyorum. Artık volüm oluşturduktan sonra oluşturduğumuz volümü formatlayıp sistemimize bağlayabileceğiz. Bunun için lv create komutunu kullanacağım. Büyüklük olarak eksi L komutuyla extent büyüklüğünü verebilirsiniz. Bu arada şu an bu sistem üzerinde ki fiziksel disklerde kullanılan extent büyüklüğü, yani her bir birim extent'in karşılığı 4 MB olarak tanımlanmış. Yani lv create komutuyla eğer 25 extent'lik bir tanım yaparsam 4 MB çarpı 25 100 MB'lık bir alan sahip olmuş olacağım. Böyle yapalım isterseniz ilk tanımımızı. Veya şöyle de yapabilirdik. Mesela 100 MB şeklinde de yazabilirdik.
25 diyelim. Bir isim vermemiz gerekiyor. Mesela database olsun. Ve hangi volume grup üzerinde bu volume'ü oluşturmamız gerekiyorsa onun ismini yazmamız gerekiyor. Hatırlayacak olursanız volume grubunun adı data store idi. Bunu seçiyorum. Bu işlemi yaptıktan sonra 100 MB büyüklüğünde bir volume yaratmış olduk. Sadece örnek olması açısından örneğin backup isminde ayrı bir partition daha oluşturalım. Bu sefer eksi büyük B ile büyüklük belirterek oluşturalım. Örneğin 100 MB olsun ya da 150 MB olsun. Burada LVS komutunu çalıştırdığımızda hem backup hem database alanlarını görmüş oluyoruz. Şu an volume'lerimizi tanımladık. Artık bunlar device altında erişilebilir durumda. Örneğin database altına seçtiğim geldiğimde device data store altında database isimli bir volume'üm var. Aynı zamanda backup isimli bir volume'üm var. Database volume'ü formatlayalım. Mkfs komutunu kullanacağım. Burada farklı alternatifleriniz var ama ben kendi örneğimde ext4 ile bu işlemi yapmak istiyorum. Bu yüzden mkfs ext4 diyorum ve direkt buradaki ilgili volume yolunu belirtiyorum sonrasında. Data store database. Bu işlemi yaptıktan sonra artık mount dediğimde şu şekilde mount, evet, data store altındaki database volume'üne database altına bağlayalım. Gördüğünüz gibi şu an sisteme bağlandı. Ufak bir fark var. Bu extent size ile ilgili arkadaşlar buradaki fark. Bir tane dosya yaratalım test amacıyla. MNT database'in altında test file 1 isminde bir dosya yarattım. Şimdi bu dosya sistemini büyütme örneğini yapacağım. Bunun için lv resize komutunu kullanıyorum. Bunun dışında dilerseniz lv extend komutu da kullanılabilir. Ama lv resize komutu hem büyütürken hem de küçültürken kullanabileceğim bir araç olduğu için ben bunu kullanmayı tercih edeceğim. Mesela 200 MB'a çıkartalım büyüklüğü.
Buradaki eksi R parametresi oldukça önemli. Çünkü öncelikle dosya sisteminin de buna uygun hale getirilmesi gerekiyor. Bu işlemi online olarak yapabiliyorsunuz. Büyütürken yani umount yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Canlı çalışan bir sistemi bu şekilde büyütme olanağına sahipsiniz. Bu işte komutu çalıştırıyoruz. Data store altındaydı. Data store bizim volume grubu adımız. Database'de tanımladığımız volume ismi. Bu işlemi yapıyoruz. Dfx'e bakıyoruz. 200 MB'a büyütmüşüz ilgili dosya sistemimizi. Şimdi küçültürken öncelikle umount yapmamız gerekiyor. Bu yüzden ilgili dizinin şu an sistemle bağlantısını kopardım. Şu an gördüğünüz gibi MNT database bağlı değil sistemime. Sonrasında bir fscheck işlemi yapmam lazım. Umount küçültme işleminden önce. Bunun için data store volume grubu altındaki database yönetiyorum. Herhangi bir hata olmadığından emin olduktan sonra yine resize komutunu kullanacağım. Lvm resize. Bu sefer örneğin 110 MB'a küçültmek istiyorum. 90 MB daha. Bu arada bu operasyonlar oldukça riskli olabilir. Mutlaka backup noktasında titiz davranmanızı öneririm. Bu işlemi yaptığınızda ve aynı volümü tekrar sisteme bağladığınızda biraz önce 200 MB olan alan şu an 110 MB'a düşmüş durumda. Dediğim gibi büyütme işlemlerini canlı da yapabiliyorsunuz. Örneğin tekrar bir büyütme işlemi yapalım. 350 MB'a tekrar büyütebiliyorsunuz. Büyütme işlemleri için ilgili file sistemi sistemden koparmaya gerek yok. Şu an 350 MB'a büyüdü. Ek sorularınız olursa comment bölümüne yazabilirsiniz.